Selamlar herkese. Evet, şimdi trendeyim. Hive'ye doğru gidiyorum. 6 saatlik bir yolculuk olacak. Kaldığım yer bu şekilde. Yani yattığım yer bayağı bir dar. Böyle yataklı bir vagonda gidiyorum. 3. sınıf olarak geçiyor bu. Böyle bu şekilde bayağı bir dar bir alandayım. Şimdi size kaldığım yeri de göstereceğim. Şöyle. Evet. Böyle dar bir alandayım. Etrafı da göstereyim. Biraz hani sessiz konuşuyorum. Çünkü herkes yatıyor şu anda. Böyle. Evet, iç içe yatıyoruz burada neredeyse. Bayağı bir dar bir alan. Böyle bu şekilde. Evet, bakalım 6 saat böyle gideceğim. Burada tabii nevresim falan da veriyorlar. Yastık kılıfı, havlu. Gene havlu falan da veriyorlar burada. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım 6 saatlik bir yol. Bu yolculuğa 160 bin som ödedim. O da 500 lira kadar falan yapıyor. 6 saatlik bir yol. Öyle bakalım. Böyle yata yata gideceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.